Daha doğrusu küçük bir ziyaret oldu. AK Partili Taha Hüseyin Karagöz, CHP lideri Özgür Özel'i makamında, meclisteki makamında ziyaret etti. Şimdi Taha Hüseyin Karagöz'le ilgili muhalif kamuoyunun tek bir algısı var. Hakaret etti bize, küçük düşürdü. Sürekli olarak başta ana muhalefet partisi ve CHP olmak üzere birçok insanı hedef gösterdi. Ağır sözler söyledi. Bakın eleştirdi demiyorum. Ağır sözler söyledi biçiminde bir duruş var. Ve Özgür Özel'in, CHP liderinin nasıl konumlandırdığına bakmak gerekiyor. Yani bir gazeteci olarak mı kabul ediyorsunuz? Bir AK Partili sosyal medya fenomeni olarak mı kabul ediyorsunuz? Ne olarak kabul ediyorsunuz? Ve biliyoruz ki daha önce işte Özgür Özel Grup Başkan Vekiliyken kendisinin YouTube programına konuk olmuş. O program sonrasında zaten karşılıklı telefonlarını alıp vermişler. Özgür Özel'le bir randevulaşma olmuş. Ve işin ilginç tarafı benim duyduğum kadarıyla Özel'in ekibinden dahi bazı isimlerin, yani kurmaylarından, yakın çalışma arkadaşlarından bazılarının bu görüşmeden haberi yokmuş. Böylesi siyasi bir sonuç getirebilecek, tepki çekeceğinizi tahmin edebileceğiniz bir noktada haber vermeniz gerekir. Bazen durup ölçmeniz, tartmanız, biçmeniz, anlamanız gerekir. Bana ne getirir, ne götürürü görmeniz gerekir. Çünkü siyaset öyle bir şey ki bir anda toplum sizi kucaklar ve o toplumun kucaklamasından aldığınız etkiyle hızlı adımlar atmaya başlarsınız. Ve bu hızlı adımlar bazen hesapsız adımlar olmaya başlar. Bu hesapsızlık da yarın bir gün karşınıza bir zarar getirir. Siyasi bir zarar getirir. Yapmak istediğinizi yapamadığınız gibi ulaşmak istediğiniz hedefe yakınken kendinize zarar verebilirsiniz. Karagöz görüşmesini böyle değerlendirmek gerekiyor. Özgür Özel'e ne kattı siyaseten? Bir şey kattı mı yoksa bir şey götürdü mü? Bu sebeple bu süreç önemli, elbette ki olması gereken, fakat hesaplı, doğru bir stratejiyle olması gerekiyor. Ve şöyle bitireyim, CHP içerisinden bazı isimlerle görüştüğümde, bugün de görüştüğümde onlar da bu sürecin biraz daha stratejik biçimde işlemesi gerektiğini düşünüyorlar. Karşılıklı
Kapımıza geldi, geri çeviremezdik gibi bir izah gelmiş.
ya benim bildiğim kadarıyla CHP lideri Özgür Özel'le kendisi 23 Nisan resepsiyonunda görüştüm, randevu aldım diyor. Bildiğim kadarıyla Özgür Özel'i aramış, randevulaşmak için, tebrik etmek için aramış. Ve bu görüşme ortaya çıkmış. Hatta kapıda beklerken CHP'liler görünce neden beklediğini anlamamışlar ama Özgür Özel'in söylemesiyle birlikte içeri alınmış, işte düğün davetiyesi verilmiş, kısa bir sohbet olmuş. Fakat Ne gerek var demek gerekiyor. Yani biliyorsunuz Kılıçdaroğlu da seçimlerden önce Jahrein adlı bu sosyal medya kullanıcısıyla görüşmüştü. Bir tepki oluşmuştu o zaman. Çünkü bugünkü kurma durumuna baktığımız zaman da CHP hakaret etmekten başka hiçbir pozisyonu olmayan bir isimdi Jahrein. Bazen işte bunlar size zarar verebilir. Doğru ve ölçülü gitmek, belki bir alt düzeyde görüşmek bazen daha sağlıklı olabilir. Sürecin biraz daha ölçülüp tartılması gerektiğini CHP'liler de düşünüyor.
Tabii partiler kendi kriterlerini oluşturacaklar ama biz mesleki etik olarak en azından meslektaş demediğimiz insanlara dair yorumları da birkaç dakikayla sınırlı tutalım diye düşünüyorum.
Diyemiyoruz.
Şimdi döndük efendim finale. Final yorumu adaylık tartışması Altan Sancar, tahmin edersin ki dün kestirip attı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel çok net konuştu. Adaylık konusunda söyledikleri, adaylığımı dayatmayacağım ifadesi, daha önceki söylediklerini Ekrem İmamoğlu açısından özellikle söylediklerini hatırlatması bitirdi galiba bu meseleyi. Şimdilik en azından Cumhuriyet Halk Partisi ailesi adına geleceğe dair de Sayın Özel bir söz vermiş oldu değil mi? Hı hı.
Aslında bu söz yeni bir söz değil.
Hı hı.
Siz de biliyorsunuz. Daha önce de aslında bu sözü dile getirmişti.
Hı hı.
Bu sözden dönmeyeceğinin sözünü bir kez daha vermiş oldu aslında CHP lideri Özgür Özel. Fakat aslında dünün en önemli mesajı da buydu. İşte bu az önce bahsettiğimiz görüşme nedeniyle o önemli mesaja gölge düşmüş oldu. Oysa tam da muhalif kamuoyunun, toplumun duymak istediği sözleri, içlerine adeta su serpecek, onları rahatlatacak cümleleri dile getirmişti Özgür Özel. Fakat bir gölge düşünce bu konu çok da konuşulamadan başka bir noktaya evrildi. İkinci önemli husus şu bu adaylık tartışmalarına ilişkin. Elbette ki CHP içerisinde kim aday olsun tartışması ya da kim aday olsun istişaresi, tartışma belki olumsuz anlamla gelebilir ama istişaresi yeri zamanı geldiğinde elbette ki olacaktır.
Tabii.
Fakat ona daha çok zaman var. Bu kadar zaman varken bu adaylık tartışmasının açılmasının Özgür Özel'in pek de hoşuna gitmediğini biliyoruz. MYK'da da kendisi de dün dile getirdi. Biz de geçtiğimiz gün Politik Yol'da kaleme aldık bunu. Sorun şu, Özel bu tartışmanın başlamasını dahi istemiyor şu aşamada. Yani şu an biz adaylığı konuşacak durumda değiliz. Önce kazandığımız bu seçimleri hazmetmeliyiz. Bu süreci iyi analiz etmeliyiz. Bize verilen krediyi iyi değerlendirmeliyiz ve buna yönelik bir çalışma yapmalıyız diyor Özel. Haklı bir noktadan duruyor ve kurmaylarına şunu söylüyor. Soru gelirse dahi bunun zamanının olmadığını, bunun henüz konuşulmaması gerektiğini söyleyin biçiminde dile getiriyor. Fakat şöyle bir nokta var ki Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bir grup parti içi muhalefet elbette ki bu tartışmanın sürekli olarak gündemde kalmasını isteyecek, arzulayacak ve sağlayacaktır. Çünkü orada çok net bir kriter var. O da şu: Ekrem İmamoğlu hiçbir şekilde aday olmamalı biçiminde bir kriter var. Muhalif parti içi muhalefet açısından.
Peki.
Bunun yerine Mansur Yavaş ya da bir başkası olur biçiminde bir yaklaşımları var.
Hı hı.
Fakat şu an itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel kahir ekseriyetinin Ekrem İmamoğlu'nun adaylığına yakın olduğuna dair bir görüş de var. Şöyle bitireyim. CHP açısından bu tartışma zamanı gelmiş, dereye görmeden paçaların sıvanmasına götüren bir tartışma. Özel de artık bu noktada özellikle medyada bir tartışma yaşanmasını istemiyor ve bu yönde partilerine de bir ricada bulunduğunu biliyoruz.